Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Evet, görmüş olduğunuz bu e, güzel çıtı pıtı basit örneğin anlatımını yapacağım size. E, aslında bu anlatımı bir kursiyerim için e, çekecektim. Kısa bir video çekecektim. E, fakat e, artık kursiyerlerim için çekmiş olduğum videoları da YouTube kanalıma yükleme kararı aldım. Çünkü bazen aynı örneği başka bir kursiyer için tekrar çekmek durumunda kalabiliyorum. O yüzden bir kere çekerim, buraya yüklerim. Hem sizler faydalanırsınız hem de kursiyerlerim faydalanır. Evet, hazırsanız başlayalım örneğimize. Evet, ben e, örneğim için üç numara tığ kullanıyorum. E, şöyle orta kalınlıkta pamuklu bir ipim var. Ben bunları yıllar önce çok uyguna almıştım. Hatta bakın dört buçuk liraya almışım. Şu an iplikleri yetişemiyoruz, çok pahalı. Evet. Şunu şöyle kenara alalım. Evet, öncelikle sihirli halka yapacağız. Sihirli halkada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Parmağımızı, ipimizi doladık. Ben solak olduğum için sağ elime doluyorum. Sağ elle örenler sol parmağına dolayacaklar. Bilmeyenler için detaylı anlatayım sihirli halkayı. Parmağımı ipimi doladıktan sonra biraz uzun bırakıyorum. Orta parmağımın üstünden arkaya doğru bir tam tur çeviriyorum ve daha sonra bakın şurada bir çaprazlık oluşturuyorum. Ve baş parmağımla destek alıyorum. Tığımı şuradan içeriye geçirdim. Daha sonra buradaki iplikten hemen bir ilmek yakalıyorum ve şu şekilde tutuyorum. Bu orta parmağımı buradan çıkarttım ve destek alıyorum. Buradan bir tane zincir çektim. Daha sonra bir zincir, bir zincir daha, toplam üç tane zincir oldu. Tığımı başına ilmek alıyorum. Bakın şu ikili katı burada dur- durması gerekiyor. Bunu bozmayalım. Bu orta boşluğa batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. İlmeğimi aldım, uzattım. İlk ikisini aldım, kalan ikisini aldım. Tekrar tığımı doladım. İlmeğimi aldım, uzattım. İlk iki, kalan iki. Bir, iki, üç tane ikili trabzan oldu. İki zincir çekiyorum. Bakın tekrar boşluğa tıklıyorum. bir, iki. İkili trabzan yapıyorum. Toplam şöyle iki. Bu kısımları hızlı geçeceğim. üç tane ikili trabzandan sonra iki zincir çekiyorum. Şöyle bakın, bu ipin burada hareket etmesi gerekiyor. Eğer ipiniz hareket etmiyorsa bir hata vardır. iki ve üçüncü de yaptım. Bakın şurada bir, iki, üç tane köşem oldu. Benim örneğimde dört tane köşe var. Bunu kapatıyorum artık sihirli halkamı. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın dördüncü köşemi ben e, Hanım Dilendi'de de bu şekilde yapıyorum. Yarım yapacağım. Bakın ilmeğim, ipime baş doladım. Girdim. Buradaki zincirin tepe noktasına tığ üstü alarak girdim. Daha sonra bakın tığımda üç tane ilmek oldu. Burada ikili trabzan yapacağım ama çok sıkı bir ikili trabzan. Bakın çok sıktım. Yani çakma sık iğne gibi. Buraya bir zincir çektim ya, bu da bir zincir uzunluğunda bir ikili trabzan olacak. Bakın böylece dördüncü yuvamı da yapmış oldum. Ama bundan önce şurada hemen e, sihirli halkalarda bunu hemen kilitleyin, açılır arkadaşlar. Şöyle kilitleyelim. Ben yukarıya doğru getiriyorum bunu. Yukarıda gizleyerek öreceğim. Arkada iz olmasını sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Şimdi buraya getirdim. Bunu şimdi alacağım. Burada şimdi normalde buralar köşelerim benim. Köşe yapılacak ama burada yarım köşeyle başlıyorum. üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincir benim bir ikili trabzan uzunluğum. Tığımın üzerine aldım. Bakın şuradaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Ne oldu zincirimle birlikte? iki oldu. Bir tane daha yapıyorum. iki. üç tane oldu. Burayı böyle yarım bırakıyorum. Köşeyi tamamlamıyorum. Dönüşte sıra başına geldiğimde tamamlayacağım. Bir tane zincir çekiyorum burada. Aralarda bir zincir köşe oluştururken iki zincir kullanacağız. Yalnız şurada şu ilmeği ipi almak istiyorum. Ha, diğer tarafta alayım, tamam. Bir zincir çektim. Bakın şurada ipim, bakın burada bu gizleyeceğim ipim. Ben böyle yapıyorum. Şöyle arkaya atıyorum bunu. Burada ikili trabzan yapıyorum ama bu ipimi hep böyle her ilmek attıktan sonra mesela tamamladım. İpimi bir öne bir arkaya attırarak gizliyorum. Burada şimdi zincir yapacağım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın şuradakini bir zincir çektim, doladım. Bunu böyle bu şekilde gizliyorum ben. Kafanızı karıştırmasın. İşlemim bittikten sonra döndürüyorum. Bu böylece burası tertemiz oluyor. Hiç de açılmıyor. Evet, buraya da bir köşe yaptım. Şöyle ipimi gizliyorum. Burada ipimi gizlemeyi anlatmış oldum. Şöyle iki. Tamam. Şimdi burada normal köşeyi nasıl yapıyorum onu anlatayım. Köşede ikili trabzan yaptım bir tane. Bir adet daha. Bilmeyen arkadaşlar için tığımın üzerine ilmek alıyorum. Bakın şuradaki boşluğa batıyorum. İlk ikisini çıkarıyorum. Kalan ikisini çıkarıyorum. üç tane olduktan sonra iki zincir çekiyorum. Çünkü buraya bir köşe yapacağım şunun gibi. Tekrar aynı deliğin içine üç tane daha ikili trabzan yapacağım. İkili trabzanı yapmadan önce mutlaka ilmeğimi ben, benim bir el ayarım var. O ayarda uzatıyorum. bir. Siz de el ayarınıza göre uzatabilirsiniz. Çok fazla olmamak kaydıyla. üç tane yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç. iki tane zincir çektim. Tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şimdi yarım olana geldim. Bir zincir çekin. Bakın aralarda bir zincir, köşelerde iki zincir. Buraya üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki, üç tane yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ilmek alıyorum. Bakın bu üç zincirin en tepe noktasına ilmeğimi batıyorum. Sıkı bir ikili trabzan yapıyorum. Ne oldu? Bakın ortaladım. Yani bunun ortaya denk gelmesi gerekiyor. Şimdi yükseliyorum. üç zincir çekiyorum. Bir ikili trabzan uzunluğu. Şu boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu zincirle birlikte üç adet oluyor. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Aralar bir zincir. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İşte bu örneğin bütün e, farklı gösteren atraksiyonu burada başlıyor. Tığımı iki kere doluyorum. Bakın şu en alttaki üçlü trabzanın, işte üç tane trabzanın ortasındakine şöyle şu şekilde bakın göbekten göbekten batarak üçlü trabzan dört kere de çıkıyorum, pardon, iki, üç, dört. Bakın uzun bir şey oldu. Şu yandaki boşluğa bir adet daha yapıyorum. Ne yaptım? Bir tane ikili trabzan çift doladım. Alttakinin orta kısmına dörtlü trabzan. Buraya tekrar ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Burada köşe yapıyorum. Köşelerde hiçbir atraksiyon yok. Normal nasıl yapıyorsak o şekilde yapıyoruz. İki zincir çekiyorum. Bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Geliyorum karşıdaki boşluğa. Burada düğüm olmuş ipim. Neyse şimdi açma. Ha, açıldı. Evet, burada ne yapıyorum? Bir tane yaptıktan sonra iki kere doluyorum. Bakın şu orta kısımdaki altta, orta kısımdaki göbeğe giriyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkıyorum. Yanına hemen bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşe yapıyorum. bir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Pardon, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane dolgu yaptım. Bir zincir, bir tane ikili trabzandan sonra iki kere tığımı doluyorum ve alttaki, bakın şu altta orta kısma göbekten girerek dört kere de çıkıyorum. iki, üç, dört. Yanına hemen bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir zincir. Şimdi tekrar köşeye geldim. iki, üç, iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum.
Bir tane ikili trabzan, iki kere dolayıp bakın şuradaki alt kısımdan göbekten giriyorum. Bir, dört kere de çıkıyorum. Şu şekilde buraya da bir tane ikili trabzan, bir zincir. Buraya şimdi yine yarım köşemi tamamlıyorum. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın şuradaki tepe noktasına batıp sıkı bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar köşeyi tamamladım. Ne yapıyorum? üç zincir çekip bir ikili trabzan uzunluğunda yükseldim. Bu birinci ikili trabzanım. Şuradaki boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. İlmeğimi çektim. İlk ikisini alıyorum. Kalan ikisini alıyorum. Bu sırada normal hanım dilendi gibi şu iki kere dolamayı yapmadan hepsini normal örerek sıra başına geliyorum. Bir zincir, bir, iki, üç tane ikili trabzan, bir zincir. Tekrar bu duvar, bunları duvar diyelim, diğerleri köşe. Evet, şimdi köşeye geldim. Bu şekilde normal hanım dilendi gibi sıra başına gelip tekrar örneğimizin kurulumunu yapalım arkadaşlar. Evet, sıra başına geldim. Tekrar köşemi yapayım. Bir zincir çekiyorum. Bakın şu üç zincirin olduğu kısımda en tepeye batıyorum. Sıkı bir ikili trabzan yapıyorum ve köşemi oluşturdum. üç tane zincir çekiyorum. Bir ikili trabzan uzunluğu ve şuraya iki tane daha ikili trabzan yapıp üçe tamamlıyorum ve yarım köşe yapmış oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan buradaki duvara yaptım. Bakın buna yapmayacağım çünkü bunda var uzun trabzan ama bunda yok. O yüzden köşeden sonraki ilk e, duvarda başlıyoruz örneğimizi kurmaya. İki kere doladım. Şuradaki orta ortadan göbekten alıyorum. Tamam mı? Şu şekilde dört kere de çıkıyorum. Bir, önce bir tanesi, sonra iki, sonra iki, tekrar iki. Twist alıyorum. Buraya yanına hemen ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buraya normal üç tane, bir, iki, üç tane yaptım. Bakın şu alt kısmını yapmadım. Bir zincir çekiyorum. Bir adet yaptım. İki kere doladım. Bakın şuradaki bir alt sıradaki boşluk olan kısımdan, yani boş derken bundan olmayan boş olandan burguyu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın köşe yapıyorum. üç tane ikili trabzan, iki, üç, iki tane zincir. Tekrar aynı yere üç tane ikili trabzan, iki, üç. Ne yapıyorum? Bir zincir çektim. Bakın buraya değil buraya. O yüzden hemen bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. İki kere tığımı doladım ve bakın şuradaki boşluk, pardon şuradaki ilmeğin göbeğinden girdim ve dört kere de çıktım. Yanına hemen bir ikili trabzan.
Sıra başına geliyorum. Tekrar görüşelim. Evet, tekrar sıra başına geldim. Son kez tekrar edelim. Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki üç tane zincir olan yerin en tepesine battım ve sıkı bir ikili trabzan yapıyorum ve ortaladım. üç tane zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa üç tane ikili trabzan olacak. Zincirle birlikte iki oldu. Bir adet daha üç oldu. Bir zincir çekiyorum. Bu sırada bakın, bu sırada örnek yaptım. Bu sırada hiçbir şey yapmadan yine sıra başına kadar devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın şuradaki duvarlara üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan, trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir, bir köşe. Bu şekilde sıra başına geliyorum. Tekrar örneği kuracağız son kez. Evet, sıra başına geldim. Tekrar köşemi yapıyorum. Yarım köşe şöyle tamamladım. üç tane zincir çekiyorum. Buraya iki tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? Evet, bir zincir çekiyorum. Bakın buraya şimdi örnek kuracağım. Şöyle tanımamız için. Burası normal sadece üç tane trabzan yapacağım yer. Burası örnek kuracağım yer. Hemen bir tane ikili trabzanı yaptım. Tığ, tığıma iki kez doladım. Bakın şu ortadaki ilmeğe göbekten batıp bir çıkıyorum önce, sonra iki, iki, iki. dört kere de çıktım ve yanına hemen bir tane de ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip buraya normal üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir örnekli, bir örneksiz boş, bir örnekli bir boş şeklinde bir sıra örnek kuruyoruz, bir sırada boş gidiyoruz. Bu şekilde istediğiniz kadar genişletip bluz, kazak, bunları motif motif de kullanabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Etek örebilirsiniz, hırka örebilirsiniz, tek tek ya da bütün olarak örebilirsiniz. Hatta bunu altı tane köşe oluşturarak başlarsanız altıgen hırka da yapabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Kanalıma abone olmadıysanız abone ol, abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiler.